Merhaba arkadaşlar. Şu çok övülen Dyson'ı beraber deneyelim istedim. Şöyle iki tane ucu var. Ben ince olanı taktım. Saçım kısa. Küçük bukle istiyorum. Acaba fiyatına değiyor mu? Önce saçlarımı şöyle bir ayırayım. Daha önce denedim ben ilk aldığımda. Olmadı. Çok kötü oldu. Sonra bloglardan okuyup öğrendim ki sıcak uyguladıktan sonra bir de soğuğa çevirip soğukta tutmak gerekiyormuş. Şimdi onu tekrar deniyorum sizinle beraber. En baştan yapacağım. Bakalım bir kere kaç dakika alacak. Normal maşayla çok hızlı yapabiliyoruz saçlarımızı. Bakalım bununla da öyle olacak mı? Sol tarafa geçtim. Okun yönünü değiştiriyorum. Bir sprey sıkayım. Ben düz saçlıyım. Bakın sağ tarafa yaptığım açılmaya başlamış bile. Yani maşa da açılır zaten saçımda benim ama bu kadar <laughs> çabuk değil. Birkaç tuş yapayım şu tarafa.
Evet. 25 dakika oldu ve bitirdim. Açıkçası ben bunu normal maşayla çok daha kısa zamanda yapıyorum. Ama belki daha elim alışık değildir. Belki ben beceremiyorumdur. Bilmiyorum.